Fit 3'e hoş geldiniz. Her yerde spor dedik, her yer spor salonu dedik. Fit 2'den Fit 3'e geçtik. Bu seride de yine sizden şunu istiyorum. Zorlandığınız hareketlerde bir kolay level'ında yapmaya çalışın. Ve eğer ki 30 saniye tutamıyorsanız 30 saniye denk gelecek tekrar sayısını, ritminizi bulun. O şekilde çalışın. Şimdi kaytarmadan çalışmaya devam. Evet, bu hareketimiz bridge ve triceps extension'ı beraber yapacağız. Fakat daha önce bridge yapmadıysanız ilk olarak bridge'e bu şekilde başlayıp bu koordinasyonu sağladıktan sonra, yani belinizi ve omurlarınızı yuvarlayıp indirdikten sonra kombinasyonunu az sonra göstereceğim hareketi geçebilirsiniz. Birleştireceğim hareket de triceps extension. Bunları su şişeleri ve dumbbell'la yapabiliriz. Şimdi başlangıcım şöyle. Kalçamı yukarı kaldırdım ve bunu ittim. Ve daha sonra senkronize bir şekilde yapacağım. Burada kalça kaslarım ve arka kol kaslarım çalışıyor. Evet, cross crunch hareketimiz. Daha önce şınav çekmeyi öğrenmiştik. Burada ilk kolay versiyonunu şöyle başlatacağım. Dizler bükülü başlatacağım. Bu şekilde aşağı iniyorum. Ve bu. Belinize dikkat edin. Bu basic versiyonu. Bir zor versiyonda eğer ki yapabiliyorsanız bu şekilde aşağı inerken ve yukarı çıkarken. İnerken nefes al ve yukarı çıkarken nefes ver. Evet, jumping jack hareketini biliyorsunuz. Ama ilk kolay versiyonunu şu şekilde başlayabiliriz. Durdun. Yaptın, durdun. Ya da bu zor geliyorsa tak tak bu. Tak tak bu şekilde yapabilirsin.
Ve başlıyoruz.
1, 2, 3. Okey. Evet, dips hareketi. Dips hareketi arka kol kaslarını çalıştıran bir hareket. Çok da sevdiğim bir hareket. Her yerde yapabilirsiniz. İlk kolay versiyonunda çok aşağı inemezseniz hafif böyle yarım yarım başlayıp o bölgeyi birazcık böyle alıştırıp ondan sonra kendinizi böyle birazcık zorlayarak yapabilirsiniz. Ama biz normal seviyede yine başlıyoruz. Kalçanız yapacağınız yere yakın olsun. Çok uzaklaşmasın gövdeniz. Aşağı indim. Dirsekleriniz geriye bakıyor ve yukarı yatıyorum. Daha önce crunch hareketleri, yani karın hareketleri yapmıştık. Şimdi bunu birazcık her programda varyasyonlu hale getiriyoruz. Evet, ayaklarım dizler bükülü ve bunu yapıyoruz. Ama siz zorlanıyorsanız bunda bu şekilde Başlayabilirsiniz. Sağa ve sola doğru çaprazlar. Şimdi ters kol ters bacak bir şekilde dirsekler diz kapağının yanındaki yerlere değiyor. Budur. Side plank hareketi, side plank ve hip abduction hareketi. Bunda ilk basic versiyonunda birazcık plank yapıp bu şekilde çalışabilirsiniz. Ama biz yine kombinasyonlu bir hareket yaptığımız için bu şekilde başlayıp daha sonra ilerletebilirsiniz. Yani biz aslında şöyle yapacağız. Siz bunda zorlanıyorsanız şunu yaparsınız. Durdunuz 30 saniye, bitti. Bu şekilde kaldırabilirsiniz. Yani sırayla yapabilirsiniz. Biz aynı anda yapacağız. Başlıyoruz. Evet. Dümdüzüm. Bunu kaldırdım ve kaldırıp indiriyorum.